Kimyevi madde hazırlayıcısı, hazırladığı kağıt kimyasallarını bütelere atan, kimyasal karışımı kontrol eden, kalite kontrol bilincine sahip kişidir. Meslek elemanları, kimyaya ve teknik konulara ilgi duyan kişiler olmalıdır. El ve parmaklarını iyi kullanabilmek, titiz ve dikkatli çalışmak, sorumluluk sahibi olmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Meslek eğitimi orta öğretim düzeyinde başlar ve mesleki eğitim merkezlerinde kağıtçılık bölümlerinde verilir. Ayrıca meslek yüksekokullarında kağıt üretimi alanı ile ilgili 2 yıllık ön lisans programları vardır. Meslek liselerinin sanayi boyacılığı ve boya teknolojisi ile ilgili bölümlerinden mezun olanlar bu ön lisans programlarına sınavsız geçiş hakkına sahiptir. Dikey geçiş sınavında başarılı olan öğrenciler 4 yıllık fakültelerin mühendislik bölümlerine dikey geçiş yapabilir. Kimyevi madde hazırlayıcısının görevi hazırladığı kimyasal karışımları bütelere atmak ve bu karışımı kontrol etmektir. Kimyevi madde hazırlayıcıları sürekli kimyasal maddelerle uğraşır. Bu nedenle gün boyu kimyasal maddelerin kokusunu solumak zorunda kalırlar. Çalışma ortamları sıcak, nemli ve buharlıdır. Kullandıkları makineler çalışırken çok gürültü çıkarır.
Kimyasalları kullanarak kaliteli kağıt üretmek beni memnun ediyor.
Kağıt endüstrisinde mesleki eğitim almış kişiler kağıt fabrikalarında çalışabilir. Alınan ücretlerde çalışma saatleri ve kişinin deneyimi etkili olur. Kendini geliştirmiş ve mesleki yeterliliği olan kişiler yurt dışında da rahatlıkla iş bulabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.